Selamlar. Bugünkü kaynaklarımız bizi biyolojinin gerçekten en temeline götürüyor. Canlılığı oluşturan o küçük moleküllerin dünyasına.
Evet, adeta bir evin temeline iniyoruz.
Aynen tuğlalarına, harcına, hatta tesisatına bakmak gibi bir şey. Karbonhidratlar, lipidler, proteinler.
Bu isimler okuldan çok tanıdık gelebilir tabii.
Evet, ama bizim amacımız bugün bu parçaların tek tek ne olduğundan çok bir araya gelip o devasa sistemi yani yaşamı nasıl oluşturduğunu anlamak. Paylaştığın materyaller üzerinden bu bağlantıları ortaya çıkaracağız.
Kesinlikle. Ve sanırım buradaki en önemli nokta şu. Bu molekülleri ayrı ayrı düşünmemek lazım.
Hı hı.
Bunlar sürekli etkileşim halinde olan bir ekosistem aslında.
Hı hı.
Biri enerji veriyor, diğeri yapıyı kuruyor, bir başkası da bütün bu kimyasal reaksiyonları yani işleyişi yönetiyor.
Yani canlılığın moleküler düzeydeki takım oyununu inceliyoruz bugün.
Çok güzel bir tanım, evet.
Harika. O zaman bu takım oyununun en temel kuralıyla başlayalım. Parçaların birleşmesi ve ayrılması. Notlarda çok güzel bir benzetme var.
Kolyedeki boncuklar.
Evet, monomer ve polimer. Monomer, kolyenin tek bir boncuğu. Polimer de o boncukların bir araya gelerek oluşturduğu kolyenin kendisi.
Tam olarak bu.
Peki bu kolyeler nasıl yapılıyor? Kaynaklar dehidrasyon diye bir süreçten bahsediyor. Yani monomerler birleşirken bir su molekülü açığa çıkıyor.
İnşaat var, su çıkıyor gibi. Akılda kalıcı bir yöntem.
Aynen.
Ve tabii madalyonun bir de diğer yüzü var.
Yani yıkım.
Evet, hidroliz. Bu sefer de o bütün haldeki kolyeyi, yani polimeri, su kullanarak tek tek boncuklarına ayırıyoruz. Yıkım için su gerekiyor.
Bu çok basit ama güçlü bir mekanizma.
Ve hayatın her anında oluyor. Mesela bir şey yediğimizde, diyelim ki protein içeren bir besin.
Hı hı.
Vücudumuz hemen bir hidroliz operasyonu başlatıyor. O büyük proteini tek tek amino asitlerine, yani boncuklarına ayırıyor.
Anladım. Sonra da o boncuklarla,
Sonra da dehidrasyonla kendi kaslarımızı, enzimlerimizi, yani kendi yapılarımızı inşa ediyor. Sürekli bir yıkım ve yeniden yapım döngüsü.
yani yediğimiz her şey bir Lego seti gibi. Başkasının yapısını boz, parçaları al, kendi yapını kur.
Kesinlikle harika bir bakış açısı.
Peki, madem mekanizmayı anladık, o zaman ana oyunculara, bu Legoların türlerine geçelim. İlk sırada karbonhidratlar var. Vücudun en hızlı yakıtı.
Evet, birincil enerji kaynağı.
Hani yorgun düşünce canımız tatlı çeker ya, vücut bana çabuk yakıt ver diyor aslında.
Tam olarak öyle. Ve bu yakıtın en temel birimi de monosakkaritler, yani tekli şekerler.
Ama notlarda dikkatimi çeken bir şey var ki bu çok önemli.
Nedir o?
Karbonhidratlar sadece enerji değil. Örneğin 5 karbonlu şekerler var. Deoksiriboz ve riboz.
Evet, DNA ve RNA'dan biliyoruz.
Aynen. Biri DNA'nın, diğeri RNA'nın iskeletini oluşturuyor. Düşünün, genetik kodumuzun omurgası bile bir çeşit şeker.
Bu inanılmaz. Sadece bir enerji paketi değil, aynı zamanda bilgi taşıyan bir molekülün yapı taşı. Bekle, bu çok ilginç bir detay.
Kesinlikle ne kadar temel olduklarını gösteriyor.
Peki bu tekli şekerler, yani monosakkaritler birleşince ne oluyor?
İkisi birleşince disakkaritler, çok daha fazlası birleşince de polisakkaritler ortaya çıkıyor. Ve bu dev moleküllerin çok farklı görevleri var.
Mesela?
Mesela glikojen, bizim yani hayvanların enerji deposu. Fazla şekeri karaciğerde, kaslarda bu şekilde paketliyoruz.
Anladım.
Ama hepsi depo değil. Selüloz bitkilere o sert yapısını veriyor. Bir de notlarda altı çizilen kitin var ki bu da büyüleyici.
Kitin, evet, böceklerin dış iskeleti.
Aynen öyle. Böceklerin zırhı ve mantarların hücre duvarı da kitinden yapılıyor.
Bu müthiş bir şey. Yani patatesteki nişasta, ağacın gövdesi ve karıncanın dış iskeleti hepsi temelde aynı glikoz monomerlerinden oluşuyor.
Evet, sadece bağlanma şekilleri farklı.
Bu farklılık yüzünden birini yiyip enerji elde ederken diğerini sindiremiyoruz bile. Doğa aynı Lego parçasından hem yakıt deposu hem de zırh yapıyor.
İnanılmaz bir verimlilik. Biyolojide sadece ne olduğu değil, nasıl bağlandığının da her şeyi değiştirdiğini gösteren mükemmel bir örnek.
Peki hızlı yakıttan sonra uzun süreli enerji depolamaya gelelim. Burada sahneye lipidler yani yağlar çıkıyor.
Çok daha yoğun, çok daha verimli bir enerji deposu.
Ve en temel özellikleri sanırım suda çözünmemeleri. Bu hidrofobik yani suyu sevmeyen doğaları en kritik özellikleri bu galiba.
Kesinlikle en kritik özelliği. En yaygın türleri de trigliseritler. Bir gliserole bağlı 3 yağ asidi zinciri.
Doymuş ve doymamış yağları ayrımı da burada devreye giriyor.
Evet, mutfaktan da aşinayız. Tereyağı gibi katı olanlar genelde hayvansal doymuş yağlar. Zeytinyağı gibi sıvı olanlar, yani bitkisel olanlar ise doymamış yağlar.
Aradaki o kimyasal bağ farkı fiziksel özelliklerini tamamen değiştiriyor.
Aynen öyle.
Enerji depolama tamam ama lipidler konusunda asıl büyüleyici olan kısım sanırım fosfolipidler.
Aa evet.
Çünkü onlar olmadan hücrenin bir sınırı, bir içerisi ve dışarısı bile olamazdı diyor kaynaklar. Bu nasıl mümkün oluyor?
Fosfolipitlerin yapısı gerçekten eşsiz. Yaşamın sırlarından biri burada yatıyor.
Bir baş kısmı var, bir de iki kuyruğu.
Hı hı.
Baş kısmı hidrofilik, yani suyu seviyor. Ama iki kuyruk hidrofobik, sudan nefret ediyor.
Tamam.
Şimdi bu molekülleri suya attığınızı düşünün. Suyu sevmeyen kuyruklar hemen sudan kaçıp birbirine sığınıyor.
İçeri doğru toplanıyorlar.
Evet, suyu seven başlar da suyla temas etmek için dışarıda kalıyor. Ve bu basit itme çekme kuvvetiyle hiçbir emir olmadan kendiliğinden çift katlı bir tabaka oluşturuyorlar.
Yani, dur bir saniye, hiçbir genetik konu olmadan, sırf kimyasal doğaları gereği kendi kendilerine organize olup yaşamın en temel sınırını, hücre zarını mı oluşturuyorlar?
Aynen öyle. Neredeyse sihir gibi ama tamamen fizik ve kimya.
İnanılmaz. Peki bu yapı sağlam mı?
Hem sağlam hem akışkan. Katı bir duvar değil, akışkan bir mozaik gibi. İşte bu akışkanlığı ayarlayan moleküllerden biri de yine bir lipid olan steroidler.
Kolesterol gibi.
En bilineni evet, kolesterol. Genelde kötü bir şöhreti var ama aslında hücre zarının arasına girip yapıyı dengeliyor. Ne çok katı ne çok akışkan olmasını sağlıyor.
Her şeyde olduğu gibi denge.
Kesinlikle.
Harika. Enerji santrallerimiz ve şehir duvarlarımız tamam. Ama bu şehrin içinde asıl işi kim yapacak? Notlarda vücudun İsviçre çakısı benzetmesi yapılmış. Proteinlerden bahsediyoruz.
Çok yerinde bir tanım.
Yapılarında diğerlerinden farklı olarak azot atomu da var ve vücuttaki neredeyse her işi onlar yapıyor gibi.
Gibi demek bile az kalır, gerçekten de öyleler. Kaslarımızı kasan, kanımızda oksijen taşıyan, bizi savunan, mesajları ileten, hepsi protein.
Peki bu çeşitliliğin sırrı ne?
Sırrı yapı taşlarında, yani amino asitlerde. Düşünün, doğadaki tüm proteinleri yapmak için kullanılan sadece 20 çeşit amino asit var.
Sadece 20. Tıpkı harfler ve kelimeler gibi.
Mükemmel bir benzetme. 29 harfle milyonlarca kitap yazılması gibi bu 20 amino asidin farklı dizilimleriyle de sonsuz çeşitlilikte protein üretiliyor.
Ve bu 20 amino asitten bazılarını vücudumuz üretemiyor, değil mi? Temel amino asitler deniyor.
Evet, tam 8 tanesini dışarıdan almak zorundayız. Bu yüzden dengeli beslenme, yani farklı protein kaynaklarını tüketmek bu kadar kritik.
Anladım. Peki bu amino asitler nerede ve nasıl birleşiyor?
Hücrenin protein fabrikası olan ribozomlarda peptit bağlarıyla birbirine bağlanarak uzun zincirler, yani polipeptitler oluşturuluyor. Ama iş burada bitmiyor.
Asıl sihir şimdi başlıyor.
Aynen, bir proteinin asıl olayı o zincirin katlanarak kazandığı o eşsiz üç boyutlu yapısıdır.
Ve bu katlanma meselesi çok kritik. Çünkü o yapı bozulursa Her şey bitiyor.
Her şey.
Sabah yaptığımız omletin arkasındaki bilim bu mu aslında? O sıvı yumurta akının ısıyla katılaşması, yani denatürasyon mu bu?
Tam olarak o. En klasik denatürasyon örneği. Yumurta akındaki proteinler normalde katlanmış iplik yumakları gibidir. Isı bu yumakları açıyor,
Yapıyı bozuyor.
yapıyı bozuyor, açılan zincirler birbirine dolanıyor ve o katı beyaz yapıyı oluşturuyor. Ve bu işlem geri döndürülemez.
Yani proteinler oldukça hassas moleküller.
Kesinlikle. Yüksek sıcaklık, kuvvetli asitler, radyasyon, hepsi bu hassas yapıyı bozabilir.
Peki bu İsviçre çakısının görevlerine birkaç örnek verelim mi? Listede enzimler, hormonlar, antikorlar, hemoglobin var.
Evet, enzimler reaksiyonları hızlandırıyor, insülin gibi hormonlar düzenliyor, antikorlar savaşıyor, hemoglobin oksijen taşıyor. Liste uzar gider. Gözümüzdeki lensten saçımıza kadar her yerde onlar var.
Bakın, listede enzimler ve hormonlar var. Bunlar o kadar önemli ki bence bu sahne arkasındaki yöneticilere biraz daha yakından bakmalıyız.
Harika bir fikir. Özellikle de enzimlere.
Evet, çünkü enzimler olmasaydı vücudumuzdaki reaksiyonlar yaşamı sürdüremeyecek kadar ama çok yavaş olurdu. Onlar hayatın hızlandırıcıları diyorlar. Notlardaki benzetme çok güzeldi. Bir reaksiyonu bir tepeyi aşması gereken bir top gibi düşünün.
Hı hı.
Enzim o tepenin yüksekliğini azaltan bir tünel kazıyor. Top, yani reaksiyon, çok daha az enerjiyle, çok daha hızlı hedefine ulaşıyor.
Çok güzel özetledin ve bu tüneller çok seçici.
Anahtar kilit uyumu gibi.
Aynen öyle. Her enzim, yani her kilit, genellikle sadece belli bir maddeye, yani substrata, yani anahtara bağlanır. Geçici bir enzim substrat kompleksi oluştururlar, işi bitirirler ve sonra hiçbir şey olmamış gibi ayrılırlar.
Ve yeni bir reaksiyona hazırlar.
Tekrar tekrar, saniyede binlerce reaksiyonu katalize edebilir tek bir enzim molekülü.
İnanılmaz verimli. Peki bu kadar güçlü bir molekülün zayıf noktası var mı? Çalışma koşulları konusunda oldukça hassaslar anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl? Tıpkı proteinlerin geneli gibi. Her enzimin en iyi çalıştığı bir optimum sıcaklık ve pH değeri var.
Vücut sıcaklığımızın 36,5 derecede sabit tutulmaya çalışılması bu yüzden.
Tam olarak bu yüzden. Çünkü enzimlerimiz en verimli bu sıcaklıkta çalışıyor. Ateşimiz çıktığında neden bitkin düşeriz?
Çünkü enzimlerin yapısı bozulmaya başlıyor.
Aynen öyle. Bütün kimyasal süreçler aksıyor.
Bu çok mantıklı. Peki ya diğer faktörler? Suyun önemi, notlarda çok çarpıcı bir örnek var bununla ilgili.
Evet, su faktörü çok ilginç. Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda belirli bir oranda su olması şart. Su oranı yaklaşık %15'in altına düşünce çalışamaz hale geliyorlar ve bu bizi o örneğe getiriyor.
Çalışamıyorlar.
Bal.
Bal, evet.
Balın içindeki şeker oranı o kadar yoğundur ki su aktivitesi çok düşüktür. Bu yüzden bala düşen bir mikrobun enzimleri çalışamaz, çoğalamaz.
Binlerce yıllık Mısır mezarlarındaki balların hala bozulmamasının sırrı bu.
İnanılmaz. O zaman reçel yaparken bol şeker koymamızın, pastırmayı tuzlamamızın, meyveleri kurutmamızın arkasındaki binlerce yıllık bilimsel mantık da aslında bu.
Aynen öyle. Ortamdaki suyu çekip mikropların enzimlerini etkisiz hale getiriyoruz. Geleneksel gıda saklama yöntemleri aslında birer uygulamalı enzimoloji dersi.
Bu gerçekten harika bir detay. Peki bu enzimlere yardım eden moleküller de var, değil mi? Vitaminler.
Evet, işte orada vitaminler devreye giriyor. Birçok enzim çalışmak için protein olmayan bir yardımcıya ihtiyaç duyar. Eğer bu yardımcı bir vitaminse ona koenzim diyoruz.
Yani vitaminler enzimlerin küçük asistanları gibi reaksiyonların yürümesine yardım ediyorlar.
Tam olarak öyle.
O zaman son olarak bu düzenleyicileri, yani hormonları ve vitaminleri toparlayalım. Hormonlar kimyasal postacılar, bir yerde üretilip kana veriliyorlar ve başka bir yerdeki hedef hücrelere mesaj götürüyorlar.
Evet. Bazıları protein yapılı, insülin gibi, bazıları lipid yapılı, steroid hormonları gibi, yani daha önce konuştuğumuz molekül gruplarının özelleşmiş halleri.
Anladım.
Vitaminler de dediğimiz gibi enzimlerin vazgeçilmez yardımcıları. Burada kaynaklarda altı çizilen çok önemli bir ayrım var.
Yağda ve suda çözünenler.
Kesinlikle. Yağda çözünenler A, D, E, K vitaminleri, suda çözünenler B grubu ve C. Suda çözünenlerin fazlası idrarla atılıyor.
Ama yağda çözünenler?
Onlar vücuttaki yağ dokusunda depolanabiliyor. Bu yüzden kontrolsüzce fazla alındıklarında birikip toksik etki yapabilirler. Buna hipervitaminoz yani vitamin zehirlenmesi deniyor.
Bu da ne kadar çok, o kadar iyi mantığının her zaman doğru olmadığının kanıtı.
Çok net bir kanıtı.
Bugün basit şekerlerden karmaşık proteinlere vücudumuzdaki moleküler dünyanın ne kadar organize, ne kadar verimli ve birbirine bağlı olduğunu gördük.
İnanılmaz bir uyum var.
Enerji üretimi, yapısal destek, iletişim, reaksiyon yönetimi hepsi bu temel yapı taşlarının muhteşem dansı sayesinde oluyor.
Özetle her molekülün bir görevi var ve sistemin bütün olarak sağlığı bu görevlerin aksamadan yürümesine bağlı. Tek bir proteinin yanlış katlanması, bir vitaminin eksikliği,
Bütün dengeyi bozabilir.
Bir domino taşı gibi her şeyi devirebilir. Sistem en zayıf halkası kadar güçlüdür.
Bu harika bir özet oldu. O zaman dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim. Vücudunuzu dev bir şehir gibi hayal edin. Karbonhidratlar bu şehrin enerji santralleri, lipidler enerji depoları ve binaların duvarları, proteinlerse her işe koşan işçiler, mühendisler, yöneticiler. Peki bu şehirde, yani vücudunuzda tek bir kritik enzimin çalışmayı durdurmasının yaratabileceği zincirleme etkiyi hiç düşündünüz mü? Tek bir moleküler aksaklık tüm bu devasa metropolü nasıl bir kaosa sürükleyebilir?